Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kasa açışlarına devam ediyoruz. Bir çekilişimiz vardı. Bu silahı bir arkadaşımıza hediye edecektik. Onun çekilişini de şimdi birazdan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane falan bir kasamız var. Bunları da açacağım. Yine aynı şekilde çıkanları, eğer çok yüksek bir şey çıkmazsa öyle 10 dolar 15 dolarlık itemlerin hepsini yorum yapan herkese vereceğim. Yani ilk yorum yapana silahı vereceğim. Neyse, çekilişimizi açıklayalım arkadaşlar. Ben bunu da yeni buldum. Rastgele bir yorum belirliyor videodan. Videonun linkini buraya yapıştırıyorum. Bir kazanan seçelim. Bakalım hangi yorum. Belki bana düşer. Hadi bakalım. Bir kullanıcımız bu yorum yapmış. Evet. Bu kişi eğer bana Steam'den ulaşırsa ya da aynen Steam'den ulaşırsa ya da yoruma cevap versin benim diye, ben ona bir şekilde ulaşacağım. Silahı kendisine vereceğim. Vakit kaybetmeden direkt kasa açışlarımıza devam edelim. Şuradan ayrılalım. Envanter diyelim. Ya çok kasamız var. Çok kasamız derken çok farklı kasalarımız var. Chroma 3, Chroma 2, Gölge, Ufuk kasası, Eldiven kasası ve Rüyalar Kabuslar 3 tane kasa. Bir tane de çıkartma kapsülü vardı 1 dolara, onu da aldım. Hatta direkt bundan başlayabiliriz. Bakalım hangi çıkartmayı çıkardık. Çıkartmayı çıkarttık. Çok da fena bir şey çıkmadı bence. Ama tabii bunların değeri 2 dolar 3 dolar falan oluyor diye biliyorum. Takas edilebilir. 8 Mayıs'tan sonra takas edilebilir. Tamam. Kapatalım. Hatta şunun 2 dakika şeyine bakayım. Burada değil miydi o? Her neyse, ben ona şuradaydı. Bakalım seriden kaç paraymış. 0.48 çok da bir şey değil, ben bunu çıkartmayı süslerim. Satmaya gerek yok. Kasalarımıza devam edelim. Evet. Rüyalardan başlamak istiyorum. Hadi bakalım. 5-7 silahımız karalama. Bence hoş bir silah. Yorumu bunu yazan alır. Eskimiş bir silah. Devam ettim. Ne açıyorum? Chroma 3'ü bırakacağım. Rüyalardan devam edeceğiz dedik.
Oo. O tamam. Tavukların geçidi. Görevde kullanılmış bir silah. Elde nasıl duruyor? Kullanır mıyım bilmiyorum. Yani kullanmam da yazana vereceğim. Kullanan için güzel bir skin bence. Devam ediyorum. Son rüyalar ama rüyanın anahtarı bitti. Bundan bir tane alacağım. Açıyorum. StatTrak P200. Yükselen rüyalar diyor. Eskimiş. Evet, rüyalar bizi güldürmedi. Nereden başladım? Gölge, eldiveni en son açmayı düşünüyorum. Ufuk, kurumayı hepsi güzeldi. Gölgeden devam edelim. Ya da ufuktan devam edelim. Ne veriyormuş bize? Kırmızı alarm. AK'yi alırsak çok iyi olur. Dursaydın. Dursaydın, M4'üm hiç yoktu. Evet. Az aşınmış bir silah. Yılan derisi kaplama. Hadi bakalım. Kroma 2'lere girelim. Şuradan bir M4 sarı ver bir şeyler. AWP. Kullanırım bunu. Güzel bir silah. Görevde kullanılmış. Güzel. Yazarsa bir arkadaşa verebilirim. Çok da pahalı bir şey değil o. Ben ne açıyordum? Chroma mı açıyordum? Evet. Kırmızı geçti. UMP. Güzel bence. Hep görevde kullanılmış geliyor ama bu biraz üzücü. Biraz üzücü. Chroma 3. Gölgeleri açıyorum. Bu ne? Gölge kısa, evet. Hadi bakalım.
Beretta. Tasarım olarak fena değil aslında ama para etmiyor. Gölge. Nebula. Bu güzelle benziyor. Az aşınmış. Bir şey değil mi? Güzel silah. Evet. Bunun değerine bakacağım, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Chrome 3'e geldik. Şunu alabilirsek iyi olur. Bakalım mı? Harika bir şey ya. Neyse. Kapatalım, bir daha girelim. Açalım. Aç dedik. Beretta geldi. Tekrardan. Boş. Eldiven kasamızı açıyoruz. Hızlıca. Olmadı. Bugün de yüzümüz gülmedi arkadaşlar. Kasamız kaldı mı? Kalmadı. Sonuç 1, 2, 3, 1, 2, 3 tane mor. Geri kalan mavi. Sağlık olsun. Herkese iyi oyunlar.